Evet. Ribanamı kestim. Baştan bir iğne taktım ki sürekli ben onu çektiğim zaman e, gelmesin. Ribanayı koyuyorum. Bakın bu şekilde tutuyorum cep ağzına. Nereye kadar, ucuna kadar gerdirerek tutuyorum. Bakıyorum, diyorum ki bu burada bu şekilde esnemesi gerekiyor. Bakın tutuyorum ve buraya kadar dikiyorum bir miktarını. Daha sonrası diğer ucunu da tutup gene aynı şekilde bu şekilde dikmiş oluyorum. Bakın şu anda cep ağzının ribanası dikildi. Düzüne doğru koydum. Şimdi düzüne koyduğum ribanayı, diktiğim ribanayı diğer bu cep ağzı temizleme torbasıyla bunu da bu şekilde yerleştiriyorum. Şurayı bakın, şurayı biraz şöyle çekin ki bu riban aşağıda kalıp aşağıda durmasın. Buraya çekin çünkü o diktiğim dikişin biraz daha içerisinden dikeceğim, bir santimden. Tutun orayı ki aşağıda eksik kalmasın. Onu gene böyle gerdirerek cep ağzının yuvarlağını da döndüre döndüre kötüleştirmeden gene burayı da aynı şekilde gerdirip buraya denk getiriyorum. Bakın yanına kadar gerdirdim ve bu kısmı da dikiyorum. Ve bu şekilde bu da bitti. Hiç buraya ütü yapmıyoruz. Bakın ara ütü her zaman önemli diyorum ama burada ütü yapmıyoruz. Burada spor dikişini çekeceğiz. Alttaki alttakini de, torbayı da, üsttekini de güzel gerdirerek bir makine ayağından sıfır nokta yedi milimden ve adımımızı da biraz büyüterek, makinamızın adımlarını biraz büyüterek dikişini çekiyoruz. Şu büzgüleri gerdiriyoruz ki büzgü şeklinde kalmasın. Bakın o ribana biraz çektiği için büzüldü. Bakın o büzülmeler yok. Bu şekilde cebimizin ribana ağız kısmını tamamlamış olduk. Evet, ara ütü yapmamıştık ama artık şu hafif büzgü olan kısımlarını ütüleyerek, burada büzgü değil, burada zaten cebin ağzı toplanmış, bu şekilde gerdirerek penye kısmında Oluşanları toparlayacağız. Evet, cep torbam. Burası ön bedenimin arka yüzü, cep torbamın taktığımız kısmı. Bunun üstüne cep karşılığını yerleştireceğim. Cep torbamın tam hizasından yerleştiriyorum. Bu şekilde ve bu şekilde yerleştiriyorum ve cep torbamı dikiyorum. Evet, arkalarını da taktık ve görüntü bu. Artık buradan sonrası her zamanki gibi burayı dikeceğim ve arkayla yanları birleştireceğim.